Esra Erol'a evinin önünde büyük sürpriz. Arkadaşları ve çevresi, ailesi tarafından doğum günü kutlaması yapıldı. Esra Erol bu doğum günü sürprizine çok şaşırdı ve videoyu Instagram hesabından paylaştı. Altına da şu yorumu yaptı. Hayatımda sanırım daha önce hiç şoka girmemiştim. Ta ki dün akşama kadar. Benim çılgın arkadaşlarım, kardeşlerim bana bu yasaklı salgın sürecinde hayatımın en unutulmaz, en büyük sürprizini ve doğum günü kutlamasını yaptılar. Uzun bir süre şokun etkisinden çıkamadım. Gözyaşlarımız ve kahkahalarımız birbirine karıştı. Birbirimize sarılmanın yasak olduğu günler, ifade edilmesi güç duyguları aynı anda yaşadık. Ben ne kadar şanslı bir insanım. Sizin gibi dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim olduğu için. Hala izledikçe ağlamakta oluyorum. Binlerce binlerce kez teşekkür ederim. Sizlere olan sevgimi, bağlılığımı çok iyi biliyorsunuz. Allah ayırmasın bizi. Gerçekten çılgınsınız ve güzel mesajları, telefonları ve çiçekleriyle doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ederim. Bu yılki dileğinden de bahseden Esra Erol dileğini dile getirdi ve şunları söyledi. Bu yılki dileğimi sizlerle paylaşıyorum. Kabul olması hep bir ağızdan amin diyebilmek için. Normal bir hayat istiyorum sadece. Sıkıcı ve rutin bulduğumuz o hayatı geri istiyorum. Sevdiklerimizle yan yana korkmadan yaşayabileceğimiz günler geri istiyorum. Sarılmak istiyorum. Çocuklarımı şapur şupur öpmek istiyorum. Önceden hep ezbere söylediğimiz sadece ama sadece sağlık diliyorum. Bütün dünya için dedi. Arkadaşlar lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler. Sizlere emek verip bu videoları hazırlıyorum. Sizlerden tek ricam lütfen videolarımızı beğenelim arkadaşlar. İyi akşamlar.